Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Excel eğitim videomuzda özel listeler nasıl kullanılır ve nasıl oluşturulur bundan bahsedeceğim. Daha önceki videomda biliyorsunuz bir yol haritası çizmiştik. Birinci konumuz veri girişiydi. Ve veri girişine ait ilk videomuz otomatik doldurma ve tamamlamaydı. Bu ikinci videomuz özel listeleri kullanmak aslında bir otomatik doldurmayla alakalı olacak. Yani otomatik doldurma nedir? Bir gün ismi girdiğinizde Excel bu gün isimlerini otomatik olarak sıralayabiliyor. Veya bir ay ismi de olabilir. Ocak. Gördüğünüz gibi hücrenin sağ alt köşesine geldiğimizde artı ince siyah artı olduğunda aşağı doğru sürüklüyoruz ve gördüğünüz gibi bütün ayları sıralıyor. Bu Excel'in daha önceden bu bilgiler veri olarak girildiği için bunu bize verebiliyor. Yani eğer istersek bizim daha sıklıkla kullandığımız bilgiler ya da veriler diyelim. Bu verileri biz Excel'e tanıtırsak istediğimiz yerde istediğimiz şekilde otomatik olarak kullanırız. Yani elle teker teker giriş yapmak yerine ya da kopyala yapıştır yapmak yerine bunları otomatik olarak sürükleyerek kullanma şansına sahip olabiliriz. Mesela ben gezegenler olarak örnek yaptım. Bu gezegenleri normalde Merkür dediğimizde sadece kopyalama yapıyor. Bu da zaten otomatik doldurma seçeneklerinde olan bir şey. Bunu sıralı bir şekilde doldurması için Merkür'den sonra Venüs'ün, Dünya'nın, Mars'ın, Jüpiter'in olduğunu bilmesi gerekir. Yani bunu da nasıl yapacağız? Dosya seçeneğinin altında seçenekler var. Buradan gelişmiş seçeneğine tıklıyoruz. En alt kısımda özel listeleri düzenle butonu var. Buraya basıyoruz. Gördüğünüz gibi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günler ve aylar buraya daha önceden listelenmiş. Listelendiği için bu bilgileri bize verebiliyor. İstersek liste girdileri şeklinde gerek kendimiz teker teker yazarak gerek de seçtiğimiz hücreleri buraya tanıtarak istediğimiz verileri buraya aktarabiliyoruz. Mesela biz gezegenlerimizi buraya ekleyelim. Şu gezegenlerimizi buraya ekleyelim. Veri al diyelim. Gördüğünüz gibi Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, bütün gezegenlerimiz buraya eklendi. Tamam dediğimizde Merkür yazan hücrenin sağ alt köşesine ince artı olduğunda aşağı doğru çekiyorum ve görüyorsunuz Venüs'e kadar, yani baştan bittikten sonra yeniden veriyi almaya devam ettiği için başa dönüyor. Bütün verileri çekti. Şöyle yapabiliriz. Mesela Merkür yazdınız, daha kısa yol olması açısından ince artının üzerine gelip iki kere tıklarsanız otomatik olarak bu şekilde sıralayabilirsiniz. Bu karışık table'larda ya da kullanmanız gereken iş yerinizde olabilir, müşterileriniz olabilir ya da müşteri bilgileriniz olabilir, ürünlerinize ait bazı sıklıkla kullandığınız veriler olabilir. Bunları bu şekilde istediğiniz yerde çok kolay bir şekilde listeleyebilirsiniz. Çok önemsiz gibi dursa da bence Excel'in bize sunmuş olduğu çok önemli bir özelliktir. Bu yüzden özel listeleri kullanmayı bilmesi gerekir diye düşünüyorum Excel kullanan birisinin. Bu şekilde videoyu çekmek istedim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I do it for love. I put on for my city, you know I always do it.